Ailene vakit ayırmak sana ne kazandırır? Her gün birçok şeyle doluyuz. İşler, sorumluluklar, teknoloji, sosyal medya. Bu yoğunluk içinde bazen en çok ihmal ettiğimiz kişiler aslında hayatımızın en önemli parçaları olan ailemiz oluyor. Bu yazıda ailene vakit ayırmak sana ne kazandırır sorusunu kişisel gelişim açısından konuşacağız. Basit bir dil kullanarak günlük yaşamın içinde neden bu bağlantıyı korumamız gerektiğini ve bize neler kattığını anlatmaya çalışacağım. Neden aile bağları önemlidir? Aile ilk topraklarımızdır. Hayatın başlangıcında bizi karşılayan, destekleyen ve güvenli hissettiğimiz yerdir. Çocukken annemizin kucağından aldığımız o huzuru büyüdükçe farklı şekillerde aradığımız bir şey haline gelir. Büyümek, bağımsızlaşmak önemli ama aynı zamanda aile bağlarını koparmak anlamına gelmez. Tersine, yetişkinlikte aileye zaman ayırabilmek hem duygusal hem de zihinsel sağlığımız için büyük bir kazanımdır. Ailene vakit ayırmak sana ne kazandırır? 1. İçsel huzuru bulursun. Aile ortamında zaman geçirmek içsel bir rahatlık verir. Karşındakiler seni olduğu gibi bilir, tanıdığı için yargısız sevgiyle yaklaşır. Bu durum beynimize güvenli bir alan mesajı gönderir ve stres seviyemizi düşürür. 2. Duygusal desteğe sahip olursun. Hayatta her zaman iyi günler yaşanmaz. Zor dönemlerde, mutsuz olduğunda ya da kararsız kaldığında yanınızda kimse yoksa yalnız hissedebilirsiniz. Aileye vakit ayırarak kurduğunuz bağlar bu tür anlarda size destek olur. 3. Kendini değerli hissetmeni sağlar. Aile arasında zaman geçirmek unutulmadığınızı, önemsenildiğinizi hatırlatır. Bu his özgüvenin temelidir. Kendinize değer verdiğiniz kadar sizden başka birinin de değer verdiğini görmek yüreği ısıtır. 4. Empati ve anlayış yeteneğini güçlendirir. Aile içinde zaman geçirirken farklı yaşlarda insanlarla iletişim kurarsınız. Anne baba, kardeş, amca, teyze, çocuklar. Herkesin farklı bakış açısı vardır. Onların hikayelerini dinlemek empati kurma becerinizi geliştirir. 5. Gerçek bağ kurma fırsatı sunar. Bugünkü dünyada çoğu ilişki yüzeyseldir. İnsanlar genellikle iş ilişkileri ya da kısa süreli bağlantılar içinde. Aile ise derin, köklü ve uzun ömürlü bir bağdır. Ona zaman ayırmak gerçek bir ilişkinin nasıl olduğunu hatırlatır. 6. Mutluluğu artırır. Araştırmalar gösteriyor ki düzenli olarak aileyle zaman geçiren insanların mutluluk seviyesi daha yüksek. Paylaşılan sofralar, gülüşler, eski hatıralar hepsi küçük mutluluklar üretir.
7. Gelecekte pişmanlıkları azaltır. Zaman geçtikçe fark ederiz ki pişmanlıklar genellikle yapmadıklarımız üzerindedir. O zaman daha çok zaman ayırsaydım demek istemiyorsanız bugünden küçük adımlar atabilirsiniz. Aileye vakit ayırmak kişisel gelişim için neden önemlidir? Kişisel gelişim sadece kitap okumak, kurslara katılmak ya da yeni şeyler öğrenmekle sınırlı değildir. Gerçek gelişim, duygusal zekanızı, empati gücünüzü ve insanlarla kurduğunuz derinliği geliştirmekle başlar. Aileye zaman ayırmak, sabırla yaklaşmayı öğretir çünkü herkesle uyum sağlamak kolay değildir. Verdiği derslerle sizi zenginleştirir çünkü her görüş ayrılığı, çatışma ya da barış süreci bize bir şeyler öğretir. Bağlılığı hatırlatır. Yani bir yere ait olmanın önemini yeniden keşfetmenizi sağlar. Nasıl aileye daha çok vakit ayırabilirsin? Aileye vakit ayırmak her zaman uzun saatler geçirmek anlamına gelmez. Küçük ama kaliteli anlar bile büyük fark yaratır. İşte başlamak için bazı öneriler. 1. Haftada bir gün ayırın. Mesela hafta sonu bir öğlen yemeği ya da akşam yemeği planlayın. Telefonlardan uzak, yüz yüze geçireceğiniz bir saat bile yeterli olabilir. 2. Telefonu kapatın. Aile zamanında telefonunuz açık olursa zihniniz bölünür. O anı tamamen yaşayabilmek için ekranlardan uzak durun. 3. Konuşun, dinleyin. Sadece birlikte oturmak değil, karşınızdakiyle gerçekten konuşmak önemli. Nasılsın sorusuna sadece iyiyim demekle kalmayıp gerçekten dinlemeye çalışın. 4. Birlikte etkinlikler yapın. Beraber yemek yapmak, bir film izlemek ya da dışarı çıkmak bile güzel anılara dönüşebilir. 5. Uzaktaysanız video aramayla da yakınlaşabilirsiniz. Farklı şehirlerde ya da ülkelerdeyseniz video görüşmeleriyle bağ kurmak mümkün. Her hafta kısa bir görüşme planlamak bile çok şey ifade eder. Sonuç olarak aileye vakit ayırmak sadece onlara değil, aslında kendinize de zaman ayırmaktır. Çünkü ailenizle geçirdiğiniz anlar, geçmişten gelen köklerinizi yeniden bulmanızı sağlar. Aynı zamanda geleceğe taşıyacağınız güçtür. Hatırlayın, bu yazıyı okuduğunuzda bugün ailenizle paylaştığınız bir anınız oldu mu? Onu düşünmek bile bu bağın ne kadar değerli olduğunu hatırlamamızı sağlar. Hayat hızlı geçiyor ama siz durabilirsiniz. Ve tam o duruşta ailenizi yeniden görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Niyet ediyorum size yeni bir bakış açısı kazandırır ve günlük yaşamda daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olur.